Merhaba değerli öğrenciler. Önceki dersimizde yazım kuralları konusunu görmüştük. Bu dersimizde noktalama işaretleriyle devam edeceğiz. Noktalama işaretlerini önceki yıllarda da görmüştünüz. Tekrar yaparak dersimize devam edeceğiz. Duygu ve düşüncelerimizi daha açık ifade etmek için, anlamayı kolaylaştırmak için kullandığımız işaretlere biz noktalama işaretleri adını veriyoruz. Nokta ile başlayalım. Yargısı bitmiş cümlelerin sonunda biz nokta kullanıyoruz. Bakın, bugün seni gördüğüme çok sevindim cümlesinde yargı bitmiş, sonunda nokta kullanmışız. Sakın geç kalma, erken gel cümlesinde de yargımız bitmiş ve sonunda nokta kullanmışız. Ve benzeri cadde, doktor, İngilizce, profesör gibi kelimelerin kısaltmalarında da nokta işaretini kullanıyoruz. Aynı zamanda nokta ıncı, ince ekinin yerine de kullanılıyor. Bakın örneklerimizde yedinci kelimesine yedi sayısını yazıp yanına nokta koyduğumuz zaman yedinci anlamına geliyor ya da elli ikinci kelimesini sayılarla yazmak için yanına bir nokta koyuyoruz. Aynı şekilde yüzüncü sayısını yazarken de ıncı ince anlamına gelen noktayı kullanıyoruz. Fakat dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sıra gösteren rakamlar ard arda sıralandıkları zaman her bir sayının yanına nokta konulmuyor. Sadece son sayının yanına bir nokta kullanılıyor. Yine aynı anlamı taşıyor. Gösteriye dokuz, on ve on birinci sınıflar katıldı şeklinde. Bir yazının maddelerini gösterirken de rakam ve harflerden sonra nokta kullanıyoruz. Birinci sayı, birinci soru, A şıkkı, ikinci soru gibi. Nokta işaretini tarihlerin yazılışında günü, ayı ve yılı ayırmak için kullanıyoruz. Bakın yirmi dokuz nokta on nokta bin dokuz yüz yirmi üç yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Tarihleri aynı zamanda yazıyla da yazabiliyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bakın burada yirmi üçü sayıyla yazmışız. Ayı büyük harfle yazmışız. Yazım kurallarında görmüştük. Belirli bir tarih verilmişse ay ve gün adlarını da biz büyük yazıyorduk. Saat ve dakikaların arasına da nokta koyuyoruz. Bakın burada dikkat etmeniz gerekiyor. Dijital saatlerde iki nokta konulduğunu görebilirsiniz ama bu yanlıştır. Tek nokta olması gerekiyor. Bugün on yedide dersiniz başlıyor ya da uçak yirmi otuzda kalkacak şeklinde. dört ya da dörtten daha çok rakamlı sayılar üçlü gruplara ayrılır ve bu üçlü grupların arasına noktalar konulur. Bu okunurluğu da kolaylaştırır. Aynı zamanda matematikte de çarpma işareti yerine nokta kullanılabiliyor.
Şimdi virgülden bahsedeceğiz. Virgülün temel görevi eş görevli sözcük ya da sözcük gruplarını ayırmak. Örneğimize bakalım. Buğra, Talip, Rabia ve Saadet edebiyat derslerini takip ediyor. Bakın burada özel isimleri ayırırken virgül kullandık. Eş görevli sözcükler bu özel isimler. Diğer örneğimize bakalım. Gelirken elma, çilek ve üzüm alır mısın? Üç tane meyve ismi var. Eş görevli sözcük bunlar. Ayırmak için virgül kullanmışız. Aynı zamanda bir cümle içerisinde iki tane farklı yargı bulunabilir. Biz bu iki yargıyı yine virgülle ayırıyoruz. Bakın iyilik et komşuna, burası bir cümle. İyilik gelsin başına, burası da bir cümle. Sıralı iki cümleyi ayırmak için virgül kullanmışız. Çok çalış, sınavda başarılı ol. Bakın burada da iki yargımız var. Uzun cümlelerde yüklemden uzak kalan öğeleri belirtmek için de virgül kullanıyoruz. Bakın Yaşar, o dar ve patika yollardan geçip yıllar önce terk ettiği köyüne özlem dolu bir şekilde dönüyordu. Yüklemimiz dönüyordu. Öznemiz en başta, yüklemimiz en sonda. Özneye vurgu yapmak için özneden sonra bir virgül kullanmışız. Cenap Şahabettin şiirlerinde müzikaliteye önem verir genellikle. Bakın bu devrik bir cümle. Yüklemimiz cümlenin en sonunda değil, sondan bir önceki kısmında bulunuyor. Yine özne ve yüklem birbirine uzak. Özneye vurgu yapmak için biz virgül kullanmışız. Cümle içerisinde ara sözlere yer verirken ya da ara cümlelere ayırırken de virgülden yararlanabiliyoruz. Bakın kardeşim üniversiteyi kazandı. En değerli varlığım bir ara söz, bilgi verilmek için kullanılmış. Bu sözün başında ve sonunda biz virgül kullanıyoruz. Cümlelerde alıntılar genellikle tırnak içerisinde gösterilir. Fakat tırnak içerisinde kullanılamayan yerlerde alıntılar virgülle de aktarılabilir. Beni bekle geleceğim dedi. Bakın burada alıntı olan kısım beni bekle geleceğim. Virgülle ayrılmış alıntı olduğu belirtilmiş. Virgülü biz konuşma çizgisinden önce de kullanıyoruz. Mehmet öğrencisine bakın burada bir cümle aktaracak bir konuşma var. Hiç kitap okumadığın için çok üzülüyorum dedi. Yine bir cümle aktarılırken virgül de kullandık. Hayır, yok, evet, pekala gibi kendisinden sonraki cümleye bağlı olan red, kabul ve teşvik bildiren kelimelerden sonra da biz virgülü kullanıyoruz. Tabii hemen getiriyorum cümlesinde bir kabul yargısı var. Bu yargıdan sonra virgül kullanılmış ya da hayır, bu iş asla olmaz derken bir red kelimesi var. Bu kelimeden sonra virgül kullanarak cümleye bağlanmış kelimemiz. Virgül aynı zamanda cümlelerdeki anlam karışıklığını önlemek için de kullanılıyor. Örneklerimizde inceleyelim. İhtiyar kadına yer verdi. Bakın burada ihtiyar bir kişinin başka bir kadına yer verdiği yargısını anlıyoruz ama ihtiyar kadına yer verdi dediğimizde kadının ihtiyar olduğunu anlıyoruz. İkisinde de farklı anlamlar var ve bu anlamı virgül katıyor. O sandalyeye oturdu dediğimiz zaman o bir işaret sıfatıdır. Hangi sandalye? O sandalye. Ama o sandalyeye oturdu dediğimiz zaman O bir zamirdir. Bir kişinin yerine kullanılmış bakın. İkisinde de tamamen birbirinden farklı anlamlar bulunuyor. Bu sebeple cümlelerde virgül kullanmaya, anlam karışıklığını önlemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Hitap kelimelerinden sonra da virgül kullanıyoruz. Sevgili gençler, değerli öğretmenler, sayın müdürüm gibi. Cümlelerde ve, veya, yahut bağlaçlarından önce de sonra da virgül kullanmıyoruz. Buna çok dikkat edin. dokuzuncu ya da onuncu sınıftaydı. Bakın ya da'dan sonra ya da önce virgül kullanmıyoruz. Metin içinde tekrarlanan bağlaçlar varsa bu bağlaçlardan sonra da virgül kullanmıyoruz. Aynı zamanda metindeki ikilemelerin arasında da asla virgül kullanmıyoruz. Hem ağlarım hem giderim. Bakın hem hem. Ya ödemeyi yap ya buradan hemen git. Ya ya. Yavaş yavaş yeni evine alışıyordu. Bakın buralarda virgül kullanamayız. Aynı zamanda sağ s şart ekinden sonra da virgül kullanmıyoruz. Erken uyumazsan erken uyanamazsın. Bakın burada bir şart anlamı var, virgül kullanmamışız. Ya da sınavlarda başarılı olursan yazın seni tatile götüreceğim. Bu cümlede de virgül kullanamayız. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan da d bağlacından sonra da virgül kullanmıyoruz. Genel olarak bağlaçlardan sonra ki bağlacından sonra da virgül kullanmıyoruz. Metin içinde zarf fiil ekleriyle oluşturulmuş kelimelerden sonra da virgül kullanmıyoruz. Zarf fiil eklerimizi hatırlayalım. Ken, alı, asiye, ince, ip, i, arak, la, dık, ça şeklinde zarf fiil eklerimiz vardı. Örneklerimize bakalım. Ayşe topunun peşinden koşarak gidiyordu. Bakın araktan sonra virgül getiremeyiz. Bana bir zarf verip gitti. Bakın ip zarf fiil ekimiz, virgül kullanamayız. Noktalı virgül ise cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için konur. Manavdan elma, armut, kiraz, maydanoz, marul ve roka aldım. Bakın bu kelimelerde bir tür farklılığı var. Elma, armut, kiraz meyve türünde, maydanoz, marul ve roka sebze türünde. Bu sebeple kendi türleri içinde virgülle ayırırken farklı türleri birbirinden noktalı virgülle ayırıyoruz. Sıralı cümleler içerisinde virgül bulunuyorsa biz bu cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanıyoruz. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Bakın sol tarafta bir cümle var, sağ tarafta bir cümle var. Bu yargıların içerisinde virgül kullanılmış. İki ana yargıyı birbirinden ayırmak için de noktalı virgül kullanıyoruz. Aynı zamanda anlam karışıklığını önlemek için de biz noktalı virgül kullanabiliyoruz. Ayşe, Zeynep, Kerem ve Ali'den daha çalışkandır. Bakın Ayşe'yi ayırmışız, diğer öğelerle karışmasını engellemişiz, noktalı virgülden yararlanmışız. İkiden fazla eşdeğer öğeler arasında bulunan cümlelerde özneden sonra da noktalı virgül kullanıyoruz ki özneyi belirtebilelim. Yeni usul şiirimiz noktalı virgül zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Bu Yahya Kemal Beyatlı'nın bir sözü. Özneyi vurgulamak için de noktalı virgül kullanabiliyoruz.
İki nokta ise genellikle kendinden sonra örnek verilecek cümlenin ya da kendinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonunda kullanılıyor. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sayalım. Bakın burada örnekler verilecek şimdi. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Burada açıklamamız var. Esas Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Açıklama yapmadan önce de iki nokta kullanıyoruz ve büyük harfle başlıyoruz. Buna da dikkat edin. Edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda da konuşan kişinin adından sonra iki nokta kullanılıyor. Hacivat iki nokta üst üste Hacivat'ın konuşmasını belirtiyor burada. Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Karagöz iki nokta. Hoş bulduk kel kafalı Karaüzüm şeklinde. Yine Karagöz'ün cümlesi verilmiş. Doğrudan yapılan aktarmalarda eğer aktarma cümlenin içerisinde verilecekse cümle verilmeden önce iki nokta üst üste kullanılıyor. Sağlık Bakanı şöyle dedi. Bakın burada bir cümle aktarıyor. Bu süreci en az kayıpla atlatacağız. Aynı zamanda iki noktayı matematikte bölme işareti olarak da kullanıyoruz. Şimdi üç noktadan bahsedeceğiz. Üç nokta genellikle tamamlanmamış cümlelerin sonunda tamamlanmadığını belirtmek için kullanılır. Karşımızda masmavi bir deniz. Bakın cümlemizin yüklemi yok. Cümlemiz eksik kalmış. Üç nokta kullanılarak devamı olduğu belirtilmiş. Vapurda martılar, martılara simit atan yolcular. Var şeklinde bitseydi nokta kullanırdık. Fakat yargımız tamamlanmadığı için üç nokta kullanıyoruz. Kaba sayılan sözlerin ya da bir nedenden dolayı açıklanmak istenmeyen sözlerin yerine de üç nokta konulabiliyor. Kılavuzu karga olanın burnu bir şeyden kurtulmaz. Bakın burada kaba bir söze yer verilmek istenmediği için üç nokta kullanılmış. Bay C gizlice buraya gelmişti. Burada açıklanmak istenmeyen bir insanın adı var. Onun yerine üç nokta kullanılmış. Alıntı yaparken alıntılarda daha önce metnin olduğunu ya da daha sonra metnin olduğunu belirtmek için üç nokta kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bu şiirin öncesinin olduğunu belirtmek için üç nokta kullanılmış. Şiirin devamı olduğunu belirtmek için de üç nokta kullanılmış. Bazı metinlerde sözler bir yerde kesilerek geri kalan kısım okuyucunun hayal gücüne bırakılıyor. Bu metinlerde de üç nokta kullanılıyor. Sana uğurlar olsun. Bakın bundan sonrası okura bırakılmış. Ayrılıyor yolumuz şeklinde sonlandırılmış. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan ya da eksik bırakılan cevaplarda da üç noktayı kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Hangi Ali? Bakın burada cevap olmadığını belirtmek için kullanılmış üç nokta. Sen misin Ali Usta? Benim. Ne arıyorsun bu vakit buralarda? Hiç. Nasıl hiç? Suya çekicini mi düşürdün yoksa? Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için de üç nokta kullanılıyor.
Nasıl da akşam oldu, nasıl da yavrucaklar sustu, nasıl da serçecikler yuvalarına sığındı. Örneğimizde de gördüğünüz gibi ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta da kullanılabiliyor. Fakat diğer metinlerde üç nokta yerine iki nokta kesinlikle kullanılmıyor. Sadece ünlem ve soru işareti varsa ardından iki nokta kullanılabiliyor. Ama ünlem ve soru işaretinin olmadığı yerlerde iki noktayı kullanmıyoruz. Şimdi soru işaretinden bahsedeceğiz. Bakın burada bir karikatürümüz var. Ünlem soru işaretine ne kadar sorunlu bir işaretsin sen. Her şeye soru soruyorsun diyor. Soru işareti de yine bağırmaya başladın. Nasıl hitap ediyorsun sen bana diyerek ünlemin görevini vurguluyor. Soru bildiren cümle ve sözlerin sonunda biz soru işareti kullanıyoruz. Sen mi geldin? Yoldaki çalışma bitmiş mi şeklinde soru cümlelerinden sonra soru işaretini kullanıyoruz. Soru bildiren fakat soru sözü ya da soru eki içermeyen cümlelerden sonra da biz soru işareti kullanıyoruz. Postanedeki memur başını kaldırdı. Adınız. Bakın burada bir soru anlamı olduğunu bizler anlıyoruz. Fakat soru ekine ya da soru sözüne yer verilmemiş ama bir soru anlamı olduğu için biz soru işaretini kullanmışız. Aynı zamanda soru işareti bilinmeyen ya da kesin olmayan, şüpheli bulunan yer ve tarihler için de kullanılıyor. Yunus Emre bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi doğum tarihinden tam olarak emin olmadıkları için soru işareti kullanmışlar. Doğum yeri de bilinmediği için soru işareti kullanılmış. bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli bu tarih kesin olmadığı için soru işareti kullanılırken Karacaoğlan Güneydoğu Anadolu'da at sırtında gezmiştir. Buradaki bilgiden emin olunmadığı için soru işareti kullanılmış. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Soru ifadesi taşıyan sıralı ya da bağlı cümlelerde her soru ekinden sonra ya da her soru anlamından sonra soru işareti kullanmıyoruz. Bu cümlelerin en sonunda soru işareti kullanıyoruz. Romantik bir filmi izleyelim, dram mı? Bakın en sonda soru işaretine yer verilmiş. Bazı cümlelerde mı mi soru ekleri cümleye soru anlamı katmıyor, zaman anlamı katıyor. Bu cümlelerin sonuna soru işareti koymuyoruz ama yine bu eklerimizi ayrı yazıyoruz. Saat dokuz oldu mu hemen uyur. Bakın burada bir soru anlamı yok ama yine de bu eki ayrı yazıyoruz. Şimdi ünlem işaretinden bahsedeceğiz. Korku, sevinç, mutluluk, acı, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna biz ünlem işareti kullanıyoruz. Hava ne kadar da sıcak, aşk olsun, ne kadar akıllı adamlar var, vah vah, ne mutlu Türk'üm diyene gibi duygu bildiren cümlelerin, kelimelerin sonunda biz ünlem kullanıyoruz. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da ünlem işareti kullanıyoruz. Bakın ordular, burada bir hitap var. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri, yine bir seslenmeyle bitirmiş, ünlem kullanılmış. Ey Türk gençliği, yine bir hitap. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Aktogalı Beylerbeyi haykırdı.
İlerle. Bakın burada da bir seslenme var. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözcüklerinden sonra hemen kullanıldığı gibi cümlenin sonunda da kullanılabilir. Örneğimize bakalım. Eyvah, ünlem işareti kullanılmış. Yine geç kaldım. Bu cümle eyvah virgül yine geç kaldım şeklinde sonunda ünlem işareti verilerek de yazılabilirdi. Aynı zamanda ünlem işaretinin bir önemli görevi daha var. Alay, kinaye ya da küçümseme gibi anlamların bulunduğu cümlelerde o kelimeden sonra parantez içerisinde ünlem kullanılıyor. Bu da iğneleme, küçümseme anlamı katıyor cümleye. Kendi haline biriymiş, kimsenin işine burnunu sokmazmış. Bakın burada ünlem kullanarak yargının aksi belirtiliyor. Kendi haline biri olmadığı ya da herkesin işine karıştığı belirtilmiş. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Bakın akıllı kelimesinden sonra parantez içerisinde ünlem işareti kullanılmış. Aslında yazan kişi bunun aksini iddia ediyor. Tırnak işareti ise başka bir kişiden yapılan cümleleri aktarmak için kullanılıyor. Peyami Safa kendinize uygun eserler okuyunuz der. Peyami Safa'nın sözü verilirken öncelikle iki nokta üst üste kullanılmış, ardından sözü tırnak içerisinde belirtilmiş. Şimdi önemli bir bilgimiz var. Tırnak içindeki alıntıların sonunda bulunan çeşitli işaretler de tırnak içinde kalıyor. Tırnaktan sonra cümle devam ediyorsa tırnak işareti kapatılıp cümle küçük harfle devam ediyor. Örneğimize bakalım. Andre Gide yazmaya başlayınca en zor şey samimi olmaktır diyor. Bakın burada yazarımızın sözüne yer verilmiş. Sözünden sonra cümle küçük harfle başlamış ve cümlenin kendine ait noktalama işareti de tırnak işareti içinde verilmiş. Özel olarak belirtilmek istenen kelimeler de tırnak içerisinde vurgulanıyor. Bayrak Türk ulusunun değerlerinden en önemlisidir. Bakın burada bayrak kelimesini vurgulamak için tırnak işaretini almışız. Cümle içerisinde kitapların ya da diğer eserlerin isimleri tırnak içerisinde aktarılabiliyor. Bu sıralar Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı adlı kitabını okuyorum. Bakın burada bir eser adı tırnak işareti içerisinde belirtilmiş. Tırnak işaretiyle belirtilen kısımdan sonra gelen ekleri biz tırnak işaretiyle ayırmıyoruz. Direkt olarak yazıyoruz. Örneğimizde de bunu görüyoruz. Arif Ergin'in Tekvin'ini okudunuz mu? Bakın Tekvin bir özel isim. Tırnak işaretleri içerisinde belirtilmiş. Ona gelen eki biz kesme işaretiyle ayırmadan direkt olarak vermişiz. Şimdi kesme işaretinden bahsedeceğiz. Özel isimlere getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılıyor. Yapım eklerini birleşik yazıyoruz sadece. Kesme işaretiyle ayrılan anlamı değiştirmeyen ekler. Bakın Türk ün anlamı değiştirmeyen bir ek gelmiş. Ahmet E, Türkiye'de, Müslümanın, Akdeniz E, Hürriyet'in, Anıtkabir'den.
Fakat anlamı değiştiren ekler yani yapım ekleri kelimelerden ayrı yazılmıyor. Bakın Türk kelimesinin başka bir anlamı var. Türklük kelimesi başka bir anlam taşıyor. Önemli bir bilgimiz var şimdi. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyoruz. İlk dersimizde de bundan bahsetmiştik. Türk Tarih Kurumu'na bakın gelen ek ayrılmıyor. Bol Teknoloji Kolejlerinde gelen eki ayırmıyoruz. Aynı zamanda kişi adlarından sonra gelen saygı sözleri hanım, bey, hanımefendi, beyefendi gibi saygı sözlerine de getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Ayşe Hanım'ın, Ahmet Bey'in kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için de tırnak işareti kullanıyoruz. Bakın T V'de, T B M'nin, T D K'nin şeklinde. Fakat eğer bu kısaltmalardan sonra nokta getirilmişse, kısaltmalar nokta ile beraber yapılmışsa gelen eki biz kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Aynı zamanda sayılara getirilen ekler de tırnak işaretiyle ayrılıyor. dokuz yüz seksen beşte bakın gelen ek ayrılmış. Şiirlerde ya da konuşma sırasında seslerin değişikliğini göstermek için de kesme işareti kullanılıyor. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm mola sevdiğimin yurduna, il yanmazken ben yanarım derdine, engel açtı aramızı neyleyim. Bakın burada yazarımız ölçü gereği yapmış olduğu değişiklikleri kesme işaretiyle bahsetmiş, sesleri birbirine uydurmuş. Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa. Normalde güzelliğin on para etmez derler. Bakın burada A ünlüsünü yazar ölçü gereği düşürmüş, bunu da kesme işaretiyle belirtmiş. Aynı zamanda bir ek ya da harften sonra gelen ekleri ayırmak için de biz kesme işaretini kullanabiliyoruz. Bakın A'dan Z'ye kadar. Eğer kesme işaretini kullanmadan birleşik bir şekilde yazsaydık anlam karışıklığı olabilirdi. Türkçe'de lıkla yapılmış sözler. Bakın lık ekinden sonra gelen eki ayırıyoruz kesme işaretiyle. Yay ayraç yani diğer bir adıyla parantezden bahsedeceğiz. Cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamalar parantez içerisinde kullanılıyor. Marmara yöresi yani burada kastedilen Edirne, Tekirdağ gibi iller ülkemizin ayçiçeği ambarıdır. Anadolu kentlerini, köylerini, bakın burada bir açıklama verilmiş, köy sözünde çekinerek yazıyorum. Gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz. Fakat biz metni sesli okurken parantez içerisindeki kısmı okumayız. Tiyatro eserlerinde ya da senaryolarda konuşan kişinin hareketini, durumunu ya da duygusunu göstermek için parantez içerisinde bilgi veriliyor. Genç kadın ağır adımlarla yaklaştı. Pardon, bu adresi biliyor musunuz? Bakın burada genç kadının hareketi parantez içerisinde belirtilmiş. Aynı zamanda alıntıların aktarıldığı eseri ya da yazarı göstermek için de biz parantez işaretini kullanıyoruz. Yabancı sözcüklerin okunuşu da parantez içerisinde verilebilir. Shakespeare, bakın okunuş parantez içerisinde verilmiş, tiyatro yazarıdır.
Cümle içinde bir sözcüğün eş anlamlısını parantez içerisinde de verebiliriz. Şairler teşbih sanatına çok başvurur. Teşbihin eş anlamlısı benzetmedir. Parantez içerisinde verilmiş. Özel isme ya da cins isme gelen ekleri biz parantezden önce yazmaya dikkat ediyoruz. Cahit Sıtkı'nın bazı şiirlerini ezbere biliyorum. Bakın doğum ve ölüm tarihi parantez içerisinde ekten sonra verilmiş. Bir söze alay, kinaye, küçümseme anlamları katılmak için parantez içerisinde ünlem işareti kullanılıyor. Bir bilginin şüpheyle karşılandığı kesin olmadığını göstermek için de parantez içerisinde soru işareti kullanılıyor. Aynı zamanda bir maddenin yazımında sayı ve harflerden sonra da sadece tek bir parantez işareti kullanabiliyoruz. Kısa çizgi ise satır sonuna sığmayan sözcükler bölünürken kullanır. Fakat sözcükleri biz hecelerine göre bölüyoruz. Örneğimize bakalım. Cümlelerimiz verilmiş. Satır sonunda geçmiş kelimesine yer kalmadığı için hecesine göre ayrılmış. Geçten sonra kısa çizgi kullanılmış, devamı alt satırda verilmiş. Aynı zamanda ara sözleri ya da ara cümleleri açıklamak için de, ayırmak için de biz kısa çizgileri kullanıyoruz. Ayıracağımız ara sözü ya da yapacağımız açıklamanın başında ve sonunda kısa çizgi kullanıyoruz. Dil bilgisinde kökleri ve ekleri ya da fiil kök ve gövdelerini ayırmak için de kısa çizgi kullanıyoruz. Aynı zamanda bazı harflerin başında onların ek olduğunu belirtmek için de kısa çizgi kullanıyoruz. Heceleme yaparken her heceden sonra kısa çizgi kullanarak hecelerin birbirine karışmasını önlüyoruz. Kelimeler ve sayılar arasında kısa çizgiyi den, a, ve, ile, ila arasında anlamlarını vermek için de kullanıyoruz. Aydın İzmir yolu. Aydın ve İzmir arasındaki yolu kastetmek amacıyla kısa çizgi kullanmışız. Türk-Alman ilişkileri. Türk ile Alman ilişkilerini kastetmek için kısa çizgi kullanmışız. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı. Bakın bu tarihlerin arasını kastettiğimiz için arada kısa çizgi kullanmışız. Burada önemli bir notumuz var. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi koymuyoruz. on on beş yıl, üç beş kişi geldi şeklinde. Sıfırdan küçük değerleri ifade etmek için de başında kısa çizgi kullanıyoruz. Bakın eksi beş derece sıfırın altında bir değer. Matematikte çıkartma işareti olarak da kısa çizgiyi kullanıyoruz. Uzun çizgi diğer bir adıyla konuşma çizgisi. Yazılarda satır başındaki konuşmaları göstermek için kullanılıyor. Frankfurt'a gelen herkesin sorduğu şunlardır. Bakın burada konuşmalar verilmiş. Başta uzun çizgi kullanılmış. Eskişehir'i gezdin mi? Rothschild'ın evine gittin mi? Goethe'nin evini gezdin mi? Şeklinde her konuşmadan önce uzun çizgi kullanılmış. Aynı zamanda tiyatrolarda konuşan kişinin adından sonra da uzun çizgi kullanılabiliyor. Sıtkı Bey uzun çizgi kullanılmış, cümlesine yer verilmiş. İslam Bey uzun çizgi kullanılmış ve cümlesine yer verilmiş. Eğer ki konuşmalar tırnak işareti içinde verilir ise o zaman konuşma çizgisine gerek kalmıyor. Konuşma çizgisini kullanmıyoruz.
Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, hancı dedim, bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu? Bakın eğer burada tırnak işaretleri kullanmasaydık o zaman en başta uzun çizgi kullanabilirdik. Eğik çizgi ise yan yana yazılmış şiir dizelerin arasında kullanılıyor. Yer tasarrufunu da sağlamak için eğik çizgiden yararlanılıyor. Aynı zamanda adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ya da semt ile şehir arasına eğik çizgi koyuyoruz. Tarihlerin yazılışında genellikle noktayı kullanıyorduk fakat eğik çizgiyi kullanmamız da yanlış değil. Dil bilgisindeki eklerin farklı hallerini göstermek için de ya da anlamında eğik çizgiyi kullanıyoruz. Bakın A ya da E, an ya da N gibi. İnternet adreslerinde de biz iki nokta üst üste ve eğik çizgiyi kullanıyoruz. Nokta işaretini kullanıyoruz. Matematikte bölme işlemini ifade etmek için de eğik çizgiyi kullanabiliyoruz. Aynı zamanda fizik, matematik gibi alanlarda birimler arasındaki orantıyı göstermek için de eğik çizgiden yararlanıyoruz. Cümle içinde parantez verilmişse fakat bir ayrıntıya daha yer verilecek ise en başa köşeli ayraç konulur. İç kısmı ise parantez konulur. Buna dikkat edin. Metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışmayı yapanın eklediği sözleri köşeli ayraç ile belirtiyoruz biz. Eldem Osmanlı'da en önemli farkın, bakın ın başka biri tarafından eklenmiş, mezar taşının şeklinde ortaya çıktığını, tığını başkası tarafından eklenmiş, söyledikten sonra diye devam ediyor cümlemiz. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerini yani bilgilerini, ayrıntılarını göstermek için kullanılıyor. Örneğimize bakalım. Reşat Nuri'nin soyadı olan Güntekin köşeli ayraç içerisinde verilmiş. Server Bedi ise Peyami Safa'nın takma adı, bu bilgi de köşeli ayraç içerisinde verilmiş. Son olarak tek tırnak işaretinden bahsedeceğiz. Bazı cümlelerde tırnak işareti kullanılmışken bir tane daha bilginin tırnağa alınması gerekiyor. Biz bunu tek tırnak işaretiyle gösteriyoruz. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi ve Faruk Nafiz'in bu güzel şiirini okumaya başladığı cümlesinde tırnak işaretinde zaten bir bölüm belirtilmiş fakat han duvarları şiirine de vurgu yapılmak istemiş. Bu sebeple tek tırnak işareti kullanılmış. Burada dersimizin sonuna geldik. Konularımızı tekrar etmeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.